Ne açıyoruz bugün? Evet, Adem suküş aldı. Onu açıyoruz. Hadi aç bakalım. Açabilecek misin? Ne suküş bu? Hı? Karpuz suküşü. Çok güzelmiş. Aa, çok inceymiş. Çok güzel. Nereden aldık biz bunu? Oyuncakçıdan. Oyuncakçıdan. <laughs> evet. Bakayım mı? Bakayım. <laughs> İmşıcık. Bak. Kahverengi Bak. ama kahverengi karpuz mu olur? <laughs> Niye böyle yapmışlar bunu? Aa, aa. Kahverengi karpuz mu olur ya? Bak çekirdekleri de var. Çekirdekleri de var. Bak aklıma ne geldi. Ne? Bunun evde sıkışlı olarak kağıttan yapalım mı? etkinlik. Tamam. Hı? Etkinlik yapalım mı kağıttan? Tamam. bir daha ne, bir daha sonra etkinlik yapacağız tamam mı? Tamam. Ne etkinliği yapıyoruz? Hmm. Karpuz su Yap. Yo. Onu ne yap yapıyoruz? onu yaptık. Onu bunu da. Ne yapıyoruz? <laughs> ne etkinliği? Daha önce ne yaptık biz? Cupcake yaptık. Değil mi? <laughs> Cupcake sokuşu yaptık. Şimdi karpuz sokuşu. Bakayım. Hareket ediyor mu? <gülüyor> Hareket <gülüyor> ediyor. <gülüyor> ne? Azdan. Azdan. Anlamadım ki Erdem. Bana aslan dinlediğimiz oyunlar ya. live tokalayıp mı yapmak istiyorsun? Hı hı. tamam. onu yaptık. O ilk yaptık. Tamam. Çöp atayım mı? Onu çöp atarız biraz sonra. Bakayım bir daha göster karpuz kuşu. <laughs> Evde hangi su kuşumuz var bizim? İki tane cupcake. Cupcake. Bu da üçüncü su kuşu. Karpuz. Hı. Hadi bay bay yap bakayım. Yemek yedik ya. Evet. Bunları çöpe atayım. Tamam çöpe atarız biz onları. Bay bay de. Baba. Quel ce que